Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Sena da sizi selamlıyor arkadaşlar. Gelecekten ne o? Gelenekten geleceğiymiş. Kadının yaşam öyküsü Dantel. Profesör Doktor Seda Güneş Doğdu. Sadıç ne bu? Sadıç'ın koleksiyon dantel sergisiymiş arkadaşlar. Evet. İzmit'te konaklar bitmiyor. Zübeyde Hanım konağı burada bayanlara eğitim de veriliyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir yer. Kapı açık değil. Herhalde açık olan saatlerde değiliz. İçerisini size daha sonra gösteririz. Daha önceki videolarımızda koyduysak YouTube videolarında görebilirsiniz arkadaşlar. İzmit Belediyesi Zübeyde Hanım Konağı Kadın Yaşam Merkezi. Evet, Fatma Kaplan Hürriyet İzmit Belediye Başkanı güzel bir tesis kurmuşlar. İzmit'in her tarafı tarih kokuyor arkadaşlar. İzmit'e geldiğiniz zaman mutlaka gezecek yerler diye bakın internetten ve hepsini gezin, görün.